Bundan sonra kimse hayatını aldığı kişiyi asla aldatmamalı. Şimdi dur ben şunu bir aldatayım niyetiyle olmuyor bu. Tanışmakla başlıyor. Ne var ki tanışmakta? Evet, tanışmakta bir şey yok normalde. Ama bakıyorsun hoşuna gidiyor. Daha güzel sohbet ediyoruz falan. Sohbet hoşuna gidiyor. İlk insan başka bir insanla karşılaşınca kötü şeyler konuşmaz. Böyle çok dikkatli konuşur, özenerek konuşur. Daha sonra bir sonraki sohbet, tamam tekrar oturalım. Sohbet sohbeti getirir. Yakınlaşma başlar. Hadi bakayım, hayatında birisi varsa ne yapacağım ben şimdi? Bunu mu bırakacağım, bunu mu bırakacağım? Çatallaşmalar başlıyor. Bir de erkeklerin maymun iştahlı, bir erkek olarak söylüyorum. Kadınların şunu bilmesi lazım. Erkeklerin kuvvetle muhtemel en az %50'den fazlası, daha fazla arttırabilirim, evlenmeyecekler.
Evlenmeyecekler önümüzdeki zamanlarda, değil mi?
Evlenmeyecekler. Yüzde en az 50. Ben birçok Batı ülkesine gittim. Niye bakıyorlar şöyle? Adeta şimdi temsilen söylüyorum. Birbirlerini uyarıyorlar. Oğlum ne evleniyorsun lan? Bir sürü kadınla tanışma imkanın var. Doğru mu? Niye evlensin ki?